Cenimeler, ne haber? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar size çok mutlu bir haberim var. Şimdi bakın. Canlı yayın açmaya basıyorum. Bakın çok az kaldı. elli aboneye ulaşarak canlı yayın yapmaya başlamak için daha fazla stories videosu yayınlayın diyor. Arkadaşlar ne olur beni elli abone yapın. Da bir canlı yayın açalım. İstediğiniz her şeyi yapacağız. Şimdi arkadaşlar size bir şeyler göstereyim. Ben bir çıkalım. Ha, şuradan çıkalım. Allah. Şimdi arkadaşlar giriyoruz. Ay ay nereye gitti kız? Heh, tamam. Dur.
If we ever broke up, then we would be sad. Think about everything I thought we had. If we ever broke
Şimdi arkadaşlar.
If we ever broke up, I'd call your dad and tell him all the shitty things you said. If we ever broke up.
Şurası.
If we ever broke up, then we would be sad. Think about everything I thought we had.
Aa, şurada.
If we ever broke up.
Ha, arkadaşlar bakın. Burada yazmış zaten. Berra sen Gamze Karta fanı mısın yoksa normal bir kanal mı belli değil yazmış.
I'd call your dad and tell him all the shitty things you said. If we ever broke up. If we ever broke up, then we would be sad. Think about everything I thought we had. If we ever broke up.
Bir göstereyim bu arada bunu çektiğim için özür dilerim. Hastayım. Evet. Şey arkadaşlar göstereyim. Şurada bir dakika. Bir dakika. Şş, bakın. Burada benim bir tane Pembe Coin'da iki kanalım var. Orada Roblox videoları bayağı bir çekeceğiz. Sonra şu Berra Çevik yazana Gamze Karta fan hesabı oluşturacağım. Sonra anime hayranında Blackpink şey yapacağım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Seneme cenemeler. Neyse arkadaşlar bay bay. Bu arkadaşıma da şampiyon oldum. Bu arada arkadaşlar elli abone olun. Hadi ya canlı yayınımıza bakın. Çok az kalmış. Bakın kaç aboneyiz. kırk dört arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim ama bir dakika susmam lazım. Arkadaşlar kırk dört aboneyiz ve tam elli olmamıza elli olmamız için tam altı kişi beğenme, abone olması lazım. Ne olur abone olun o altı kişi. Acaba o altı kişi kim olacak? Çok merak ediyorum. Bay bay. Seni becerimeler. Abone olun ne olur.